Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, altın hafta gelmişti. E, ben şimdi takımımı göstereceğim ve ondan sonra da al, e, altın haftanın canlı etkinliklerini yapacağız. Ben videodan önce bayağı yaptım arkadaşlar. Takımım şöyle dört bir iki bir iki bek bindirmesi. Belotti M F, seksen sekiz Hazard, seksen altı Modeste. Orta sahamızda doksanlık Casemiro, e, seksen beşlik Perez arkadaşlar. E, sağ orta sahada Herman, Herman, e, sol orta saha M O görüyorsunuz. İşte savunma efsane. İlk önce sol sağ kanat bekimizde Ricardo Pereira, altın hafta oyuncusu. Hector Bellerin, seksen beş Hernandez, seksen yedi Horn, kaleci. Mertesacker, Rodriguez, Jordi Alba ve Alexandro olmak üzere defansımız var ve seksen altı gen. Evet arkadaşlar, şimdi e, gerileme yapmaya başlayalım. yetmiş beş bin çok istiyorum çünkü arkadaşlar paket falan açacağım. Hadi be, bunu da çok yüz oluyorum. Ay ananı be. Yürü. Go go. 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 Bana ne ben Modeste'yi yapmam abi. Balotelli'yi koysak yetmiş sekizlik ondan güzel yapar. Arkadaşlar ben e, e, şey yetmiş beş bin falan çıkarsa Modeste yerine Kramaric mi alayım yoksa Smolov mu alayım, aşağıya yazarsanız sevinirim. Veya başka bir forvet. Açalım bakalım, İnşallah yetmiş beş bin gelir. Arkadaşlar ben bilim kurgu canlı etkinliğinde iki tane yetmiş beş bin çıkartmıştım. Ve yedi bin beş yüz geldi. Bunların hepsini satacağım arkadaşlar. Çünkü para lazım. E, gerilim yaptım bir kere. Şimdi bilim <clears throat> başka şeyler de gelsin. Bilim kurgu tekrar gel gelirse bilim kurgudan da oyuncu alacağım.
Ben şunu yana koyayım abi. Vur artık, çıldıracağım ya. Hadi bakalım. bir iki yüz elli bin, hadi bakalım bir. Bir iki yüz elli bin patlat bakayım. Daha sonrakilerde bir ve beş bilet koçanı kazanacaksın diyor. Bana dört tane çıktı. dördünden de bronz çıktı ya. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu etkinlik çok kolay. Yani on dakikada yani enerjinizi bitirirsiniz ama. Oha, on bin geldi be. Yes be. yirmi binim mi otuz binim mi ne oldu? üç tane istiyordu değil mi? üç, altı, dokuz. üç kere yapabiliyoruz. Ben iki kere yapacağım, sonra enerji topla yapacağım. Yani, e, canlı etkinliklerden arkadaşlar. Go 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 go. Hadi yürü ya. Of. Yeter anasını ya. Hiçbir şey gelmez mi ya bir paketten? Ay ne paketi ya? Aynen paket. Canlı etkinlik. <clears throat> Lan yürü. Hadi bakalım. Hadi bakalım. bir yetmiş beş bin. bir bir. Arkadaşlar enerji toplayı yapalım. Penaltı kullanacağız şimdi değil mi? Hem yanıp sönen diyor hem de canlı etkinliğe bak. Yanıp sönen diyor. Çok vurdum.
Abi çıldırtacaklar mı Modeste'yi? Tamam, satıyoruz Modeste'yi. Ne satmış lan? Hadi Modeste satılsa ne güzel olacak ya. Keşke doksan birliğini alsaydım, satardım. <clears throat> Arkadaşlar ara sıra öksürebilirim, o yüzden kusura bakmayın. yirmi altıda yirmi altı dol bakayım şimdi. Pazar sat. Lan arkadaşlar ne yaptım öyle? Of, yirmi beş bin olmuş lan. Dedim. Evet arkadaşlar, yapmaya devam edelim bunları. Hazard mal mısın amına koyayım ya? Küfür etmeyeyim diyorum ama böyle mal mal şeyler yapınca var ya. Arkadaşlar istediğiniz bir video varsa söyleyin. Growtopia çekebilirim. Ee, Clash Royale çekebilirim. Başka ne var? Ee, bilmem. Yani istediğiniz oyun söyleyin, ben çekerim size. Yani yeni de başlayabilirim yine. Söyleyin oyunları siz. iki bin beş yüz. Şunları bir planlara gir. Şunu yap. Evet, seçkin bekliyoruz arkadaşlar. Bok seçkin. Evet arkadaşlar, atak modu bir tane koyup alabiliyorsunuz. Yani bu çok güzel bir şey. Ben de bir tane daha e, şey var. Pro fişi var. <clears throat> Ne bakacaktık aynen. Şuraya bilim kurgu diyelim. Şuna koyalım. Ama şunu alacağım.
Evet, ben gerilimi yaptım arkadaşlar. Bu arada oyunda bir hata var. Herkes görmüştür. Sakai'de şu e, Pogba olması lazım arkadaşlar. Onu yanlış yapmışlar. Ben bunu bir kere yapmıştım. Ben bunu bekliyorum arkadaşlar ama Real Madrid çıkmıyor. Çıkmadığı için de yapamıyoruz. Yani zaten otuz dört saat sonra bitiyor. Gişe rekortmeni, oyuncu, film, dublör. Acaba ne çıkıyor bundan? Fazla uzatmadan arkadaşlar gidelim canlı etkinliklerimizi yapalım. üç dört tane daha yapacağım. Sonra maç yapıp bitireceğim arkadaşlar. Abi salak ya bu oyuncu. Harbi diyorum salak ya. Evet açıyoruz. yetmiş beş bin. yetmiş beş bin çıkması ihtimali yok zaten. Son iki tane daha yapacağım. Maç yapıp bitireceğim arkadaşlar. yetmiş beş bin çıkmadı kısmet. Minecraft çekebilirim. Survival mod. Aynen Minecraft çekeceğim ben. Evet arkadaşlar, diğer videomuz Minecraft ve ondan sonraki videomuzda Growtopia olmak üzere videolar gelecektir. Ondan sonra da Clash Royale işte. Ya sonuncu yapalım. Sıkıldım ben canlı etkinlikte ya. yetmiş beş bin falan da vermiyor. İki tane üç tane çıktı sadece. Satalım arkadaşlar şu şeyi. Şunu satalım. Bunlar hala bende var ya. dört bir iki bir iki at bek bindirmesi. seksen dört. Bu arada arkadaşlar klanımıza gelmeyi unutmayın. Biz bize yeteriz arkadaşlar. Klanıma, klanımızın adı. Ona da gelmeyi unutmayın. Güzel bir klan.
Evet, Hazard. Hazard. Keşke fake atsaydı. Hector. Hector. Hector Bellerin'den bok gibi bir şut. Hector Bellerin'den bok gibi bir şut. Video dışında ne güzel şutlar çekiyor hayvan herif. Uf bak bu güzeldi yani. Ay nereden başlattı lan? Abicim sen Sabri misin ya? Kalecilerin adı da var ya, Kiko Casillas. O nasıl bir isimse? Çıldırmak elde değil var ya. İyi. Ay oyun nasıl kastı lan? Hector Bellerin var ya acayip hızlı ya. Allah cezanı vermesin. Nazar değdi. Oyuncuya nazar değdi. Ay. Hazard. Evet, Hazard et hat-trick yapıyor. Ne hat-trick ya? Hat-trick yapıyor arkadaşlar. Jordi Alba. Jordi Alba'dan Romagnoli'ye. Romagnoli. Harika bir gol. Romagnoli. Altın oyuncu olmasına rağmen harika bir gol attı arkadaşlar. Jordi Alba gene gidiyor. Gene Jordi Alba. Gene mi Jordi Alba ve gene asist yapıyor. Yok böyle bir şey. Adam iki kere geldi. İkisi de asist. Modeste tabi gol atması imkansız oyuncu. Ama attı. Abi altı sıfır yaptık la. Bakalım Modeste nasıl gol atmış. Ay. altı sıfır yaptık maçı. Ama diğer gollerde olsaydı var ya dokuz on sıfır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.